Çünkü insanlardaki zeka bildiği kelime kadar o zekadan, insanlardaki zekadan bildiği kelime kadar istifade edilebilir. Yani zeka bir kova gibidir, öyle düşünelim. Üzerinde binlerce deliği olan bir kova gibidir. Kovanın büyüklüğü de herkese göre değişir. Zekada bu kovadan istifade edebilmek, yani bunun içine su alabilme miktarı altlarından itibaren kapatılan delikler kadardır. Ne kadar bu kovadan delik kapatırsanız o kovanın su alma ihtimali, su alma miktarı o kadar artar. Bizim kelimelerimiz, her bir kelimeyi öğrendiğimizde kovadan bir delik kapatılır ve doğuştan zihnimizde var olan o zekadan istifade kabiliyetimiz artar. Einstein kadar dahi de olsanız, Einstein kadar dahi de olsanız sizin o yüksek dehadan, yüksek zekadan istifade edebilmeniz bildiğiniz kelime kadardır. İstisnaları yani belki on puan değil de bazılarındaki zekanın fazlalığından dolayı kelime sayısı eşit olduğu halde bazıları on beş puan olabilir. Fakat o kimsenin kendisinde mevcut olan kapasiteden istifade etmek kelime sayısı kadardır. Bu çok önemlidir. Yani bunu özellikle dil felsefesi bilen herkes tasdik edecektir. Bir meseleyi anlatırken bunu biz bu konuda çok fazla sıkıntı çekiyoruz. Nasıl? Şimdi İslamiyet ile alakadar çok hassas meseleler oluyor, ince meseleler. Orada bazı kavramlar oluyor ki anlaşılması lazım. O kavram bilinmeyince karşıdaki insanın buna intikal etmesi mümkün olmuyor.